Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda ikinci Lig Kırmızı Grup'ta yedinci haftada oynanacak maçların öncesini değerlendireceğiz. Ayrıca Kırmızı Grup'ta hafta içinde oynanan maçların da sonuçlarına yeni hafta maçlarını konuşurken o maçların içinde değineceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Çarşamba günü maçlar oynandı. Haftaya yine maçlar çarşamba günü oynanacak yedinci haftada. Hemen tek tek başlayalım maçları değerlendirmeye. Turgutluspor, lider Turgutluspor kendi evinde Karabükspor'u ağırlayacak. Bu maç çok konuşulacak bir maç değil. Zaten Turgutluspor çok ağır favori, net. Turgutluspor ama hafta içinde beklediğimiz gibi ilk puan kaybını Serik'te yaşadığı zorlu deplasmanda. Hatta ilk mağlubiyetlerini aldılar bu sene.
iki sıfır.
Karabük ise ilginç bir şekilde Sivas'ta öne geçti fakat yine normal moduna döndü ikinci yarıda dört bir mağlup oldu. Nasıl bir maç bekliyorsun Turgutlu'da? Bence Turgutluspor net bir galibiyet alır. Talha Yazgan oynamayacak Turgutlu'da. Sarı kart cezalısı tecrübeli oyuncu. Ama çok arayacakları bir maç değil Talha'yı, neler dersin?
Ya çok konuşulacak bir maç değil. Turgutluspor'dan net bir galibiyet bekliyorum. Zaten Serik maçında bunu söylemiştik. Serik'ten en kötü bir puan, hatta galibiyete yakın olan taraf olarak görmüştük.
Aynen.
Beklediğimiz gibi oldu. Karabükspor zaten bu ligin küme düşen takımı, birinci takımı. Turgutluspor bence farklı kazanarak, yani şöyle iki sıfır, üç sıfır gibi üç puan alacaktır.
Ben de seninle aynı düşüncedeyim. Bir diğer mücadeleye geçelim. bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor kendi evinde Elazığspor'u ağırlayacak. Şimdi Elazığspor bayağı çıkışta. üç galibiyet, bir beraberlik, on puan aldı Elazığspor.
Ayrıca cumartesi günü de biliyorsun Bayburt deplasmanında ertelenen maç oynanacak koronadan dolayı.
Bayburt deplasmanında aynen öyle. Cumartesi o maçı oynayacaklar. Çarşamba bu maça çıkacaklar. Konya lige geçtiğimiz sezonki performansıyla başlayamadı. İyi başlamadılar. Hafta içi Pendik deplasmanından ama geriye düştükleri maçtan çok değerli bir, bir puanla Konya'ya döndüler İstanbul'dan. Bu takıma bir moral motivasyon sağlayacaktır. Elazığspor ise şu anda çok formda. Kastamonu'yu da yendiler. Yarın bir erteleme maçları var tabii. O maç da çok önemli bir maç olacak.
Eğer o maçı kazanırsa Elazığspor iyi bir ritim yakalayacak.
Aynen öyle. Üstüne bu maça çıkacaklar. Konya'da nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Elazığspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Konyaspor Pendik'te bir bir berabere kaldı biliyorsun. Değerli bir puandı. Ee, takım öne de şey geriye de düşmüştü ve bir biri buldular.
Evet.
Setler yine kadroda yoktu o maçta.
Bence o korona olmuş olabilir. Konya'da üç oyuncu korona oldu ama isimleri açıklanmadı.
Evet. Büyük ihtimal Setler bence korona olan oyunculardan birisi gibi duruyor.
Bana da öyle geliyor.
Elazığspor üç iki kazandı Kastamonu karşısında. Zaten beklediğimiz bir sonuçtu.
Hem de geriye düştükleri maçı çevirdiler.
Kastamonuspor zaten içler acısı durumda. Elazığspor şu anda on puan yaptı. Cumartesi günü Bayburt karşısında bu takım en kötü bir puan alırsa, zaten kazanırsa muhteşem olur.
Tabii.
E, bu maça daha çok moralli çıkarlar. Ben Ee, o maçın sonucunun da bu maça biraz etki edeceğini düşünüyorum. Ee, ama ben ne olursa olsun Konyaspor'dan bu maçta en kötü bir puan bekliyorum. Bana göre yani Konyaspor Elazığspor'a göre daha dirençli, hani şey anlamında söylüyorum bunu, güç anlamında söylemiyorum. Ee, alınan o bir puandan sonra bence daha dirençli çıkacaklar bu karşılaşmaya ki Konyaspor'un ciddi anlamda galibiyete ihtiyacı var artık. Takım sıkıntılı gidiyor. Ben Konyaspor'dan en kötü bir puan bekliyorum ama yani böyle çok da güvenerek bunu söylemiyorum, onu da söyleyeyim.
Ben Elazığ yenilmez diyorum bu maçta.
Hı hı.
Seninle ayrışıyoruz. Bakalım neler olacak. Bir diğer mücadeleye geçelim. Kastamonuspor kendi evinde Bayburt Özel İdare'yi ağırlayacak.
Nereden tutsan elinde kalan bir maç, onu söyleyeyim.
Ee, geçen bir haber çıktı. Kastamonu'nun başına Taylan Temel geldi diye ama o haber doğru değil. İskenderun F K'nın başına gelmiş Taylan Temel. Ben onu söyleyeyim. Ee, aklım, onu unutmayayım hani. Unutmayalım diye dedim. Şimdi Kastamonuspor'da durumlar belli. Elazığ deplasmanında öne geçtiler. Orada da mağlup oldular. Başkan ilginç açıklamaları oldu zaten Enes Ege Aygün'ün geçtiğimiz hafta içinde. Bayburt benim beklediğime göre çok iyi başladı. İki galibiyet aldılar. Etimesgut'u yendiler hafta içinde. Çok dirençliler, hani kadro kalitelerine göre çok dirençli futbol oynuyorlar. Kastamonu eğer bu maçı da alamazsa, yani Kastamonu için artık diyecek hiçbir olumlu bir şey kalmaz.
Ki zaten bu maçı alsa bile ölçü değil zaten, onu da söyleyeyim.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Kastamonu'nun artık maç kazanması gerekiyor. Karabük'ün ardından on dokuzuncu sıradalar. Hani ligin dibine demir atan bir Kastamonuspor var. Sen nasıl bir maç bekliyorsun? Bayburt da çok hani dirençli bir futbol oynuyor. Bayburt'un da hafta sonunda bir erteleme maçı var.
Kırşehir, şey pardon Elazığ ile oynayacak.
Elazığ ile oynayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun Kastamonu'da? Ben Kastamonu kendi evinde yenilmez diyorum. Hani Kastamonu'nun artık bir galibiyet alması lazım. Yorumun ne olur?
Valla benim bu maçla ilgili hiçbir görüşüm yok. Zaten Kastamonuspor çok kötü durumda. Bayburt da şu anda dört maç oynadı sadece. iki maç eksik biliyorsun.
Aynen.
Birini hafta sonunda oynayacak. Ee, Bayburt da şu anda benim için hala kapalı kutu durumda. Belki tamam Etimesgut'u yendiler ama hala kapalı kutu olarak görüyorum. Ben iki takıma da başarılar diliyorum. Zor bir maç olacak. Yani iki takımı da birbirinden ayıramıyorum, onu söyleyeyim.
Bence de zorlu bir maç olacak ve bu maçı kazanan çok büyük avantaj elde eder.
Aynen.
Özel
Eğer zaten Bayburt en kötü bir puan falan alırsa Kastamonu işici işler acısı.
Aynen öyle. Çok çok zora girecek. Bir diğer mücadeleye geçelim. Pazarspor kendi evinde Karacabey Belediyespor'u ağırlayacak. Bu ligin iki yeni ekibi yedinci haftada karşılaşacaklar Rize'de. Pazarspor Cafer Aydın'ın gelişiyle iyi toparladı. Baktığımızda Sakarya'ya hafta içi mağlup oldular ama normal bir sonuç bence.
Çok iyi direnç gösterdiler zaten.
Hani anormal bir sonuç değil. Oradan bir puanla dönseler de ekstra bonus olacaktı. Ama ahlar vahlar edilecek bir skor değil.
Aynen.
Kara, Karacabey Belediye de kendi evinde Vanspor'a bir sıfır mağlup oldu.
Düşüş devam ediyor.
Vanspor'un tuzağına düştüler. Vanspor topu tamamen Karacabey'e bıraktı maça baktığımızda ta genelinde. Ama Vanspor az sayıda bulduğu pozisyonlardan birini gole çevirerek çok değerli bir üç puan aldı ve Karacabey üst üste iki hafta yenilmiş oldu.
Ve de Vanspor'un şey Vanspor Karacabey'in üzerine çıkmış oldu.
Aynen. Nasıl bir maç bekliyorsun Rize'de? Şimdi Pazarspor çok dirençli Cafer Aydın geldiğinden beri. Karacabey'in de son iki haftayı telafi etmesi gerekiyor.
Ben bol böyle kır, e, kora kor zorlu bir maç bekliyorum. Kazanan kim olur sence? Bir görüşüm yok. Topu direkt sana atıyorum.
Ya vallahi benim de bu maçla ilgili bir görüşüm yok ki. Kırmızı grupta bu hafta çok zorlu maçlar var.
Aynen.
Ee, ben gollü maç bekliyorum. Ya iki takım da gol bulur diyorum. Daha doğrusu şöyle düşünüyorum. Pazarspor'un kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Hani Paz- <coughs> Pazarspor'un gol atmasından dolayı hani Karacabey'in de bir reaksiyon göstermesi gerektiğinden dolayı atabileceğini düşünüyorum ki Pazarspor'un savunması ciddi sıkıntılı.
Karşılık vermesi lazım.
Bu takım on beş gol yedi. Sakaryaspor maçında biraz bence şanssızlardı. Hani oyun anlamında Sakaryaspor böyle çok fazla üstün değildi. Pazarspor zaten biliyorsun bir biri buldu.
Aynen.
Sonlara doğru yani yetmiş seksen arasında maç iki bire geldi. Yani gollü bir maç olur diyorum ama sonuç anlamında bir görüşüm yok. Eğer Karacabey bu maçı da kaybederse takımda ciddi bir buhran durumu oluşacak.
Bakalım neler olacak. Zor bir maç olacak. Eyüpspor Pendikspor maçına geçelim hemen. İki İstanbul takımının mücadelesi. Eyüpspor son iki haftada aldığı galibiyetlerle ikinci sıraya yükseldi ve Turgutluspor'un hemen ardında bu maça çıkacaklar. Pendikspor ise Kastamonu mağlubiyet, e, galibiyetinden sonra kendi evinde bin dokuz yüz yirmi iki Konya'yı yenemeyerek bence bir çuval inciri berbat etti. Hüseyin Kalpar takımın başında ilk kez sahaya çıktı o maçta biliyorsun. Ben bu maçta Eyüpspor'u ağır favori görüyorum. Bu arada Timur Temeltaş geçen maçta sakatlık yaşadı. Çok geçmiş olsun tecrübeli oyuncuya.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Bence Eyüp...
Çok fazla ciddi bir durumu yok biliyorsun, açıklandı hemen.
Yok aynen. Allah'tan bir sıkıntısı yok. Ben Eyüpspor'u ağır favori görüyorum bu maçta. Pendikspor kaliteli kadrosunun hakkını bir türlü veremiyor sezon başından beri. Senin yorumun ne olur?
Yani sen burada o zaman şunu diyorsun, Hüseyin Kalpan'ın gelmesi o havayı oluşturmadı. Ha sen demiştin ya geçen hafta bir hava katacak diye.
Ya şöyle. Vallahi
Yani hafta arasında kazanamamaları Konya karşısında beni büyük hayal kırıklığına uğrattı.
Pendik Konya'yı yenseydi de ben bu maçta Eyüp'ü favori görürdüm. Onu söyleyeyim. Ben şu iddiamı yine yeniliyorum. Kırmızı grupta bence Eyüp şampiyon olacak.
Yo, onu zaten söylüyoruz.
Çok net o.
Bu zaten biz bunu şu an kaçıncı haftadayız?
Bence.
altıncı hafta maçları bitti. İkinci...
Bu arada Eyüpspor üçüncü sırada, çok özür dilerim. Serik bir puan önünde Eyüp'ün.
Evet. Zaten şöyle bir durum var. Eyüpspor Karacabey karşısında kaybettiği zaman da bile biz şunu söyledik ki Eyüpspor bir ritim yakalayacak, bir seri yakalayacak demiştik.
Ki o maçta da beş altı tane çok net kaçırdığı gol pozisyonları var.
Evet, atamayan atarlar pozisyonlar oldu.
Aynen öyle.
Yani Eyüpspor'un kadrosu beyaz grupla beraber karşılaştırdığımız zaman da en ön plana çıkan kadrolardan birisi Manisa ile beraber. İki takım ayrılıyor.
Bence Manisa'dan kadrosu daha iyi olan takımlar var. Hekimoğlu Trabzon'un daha iyi. Hoca oynatamıyor.
Yok.
Hoca oynatamıyor.
Ya şöyle bir şey var, şimdi kadrolara girersek Manisa Futbol Kulübü'nün hücumu Hekimoğlu'nda yok.
Genişlik olarak.
For orta sahası yok. Sertaç gibi yani şimdi saydıracaksın bana yine kadroları.
Ona tamam, ayrı program boş ver.
Ona hiç girmeye gerek yok. Yani şu anda baktığın zaman Eyüpspor'un kadrosu bu grupta en iyi kadroya sahip takım.
Eyüp Pazı, Eyüp Pendik maçı için ne söylüyorsun? Ya bu grupta açık ara en iyisi aynen.
Diğer tarafta da diyorum yine Manisa ile beraber bu iki grubu topladığın zaman da bu iki takımın kadrosu otomatikman ön plana çıkıyor.
Ya şöyle düşün.
Şu anki Hem performansı baz alıyorum beyaz grupta. Burada zaten otomatikman Eyüp ön planda.
Geçen sene Manisa F K'yı playoff finalinde yenen Tuzla Spor'un en önemli oyuncuları buraya geldi zaten.
Aynen. Üstüne de Taha Balcı geldi. İşte Timur Temeltaş gibi oyuncular geldi.
Aynen. Ki Taha Balcı daha hiç performans veremedi bence.
Aynen, o da açılışı yaptı. Hafta arasında golünü attı.
Penaltıdan attı.
Penaltıdan da olsa sonuçta oyuncuya bir moral oldu. Ki Taha Balcı'nın ben açılacağını düşünüyorum. Taha Balcı bu takımda en kötü on golü bulacak bir oyuncu. Ki daha Artun bile devreye girmedi.
Hiç girmedi aynı.
Ben Eyüpspor'dan en kötü bir puan bekliyorum.
Kendi evinde.
Gollü bir maç bekliyorum. Pendikspor'un kadrosunu yabana atamıyorum çünkü. Pendikspor'un kadrosu da yabana atılacak bir kadro değil. O yüzden diyorum Eyüpspor, ben de söylüyorum şampiyon olacağını ama benim söylemiş olduğum bir konu da var. Bu takım sonuçta puanlar kaybedecek.
Tabii.
Ee, onu da göz önüne alıyorum. Eyüp'ten en kötü bir puan bekliyorum. Gollü de bir maç bekliyorum. Kazanmaya da yakın olan taraf ama çok favori olarak görmüyorum Eyüpspor'u. Şöyle iki bir, üç iki, bir bir böyle sonuçlar bekliyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak ama çok güzel bir maç olacak.
Bakalım neler olacak. Etimesgut Belediyespor Serik Belediyespor maçına geçelim hemen.
Aynen.
Etimesgut Belediyespor iki haftadır kaybediyor. Hafta içi de Bayburt'a mağlup oldular.
Aynen.
Serik Belediyespor ise lider Turgutluspor'u mağlup etmeyi başardı. Şu an ikinci sıradalar. Ben bu mücadelede Antalya temsilcisinin Ankara'dan en az bir puanla döneceğini düşünüyorum ve bence galibiyete yakın taraf Serik.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi benim bu maçla ilgili de hiçbir görüşüm yok. Şu anda Serik Belediyespor muhteşem bir gidişatı var. Ben tebrik ediyorum Serik Belediyespor'u ama Etimesgut Belediyespor'un da aslında kadrosu yaban atılacak bir kadro değil.
Tabii.
O yüzden bu maçta bir reaksiyon verebilirler. Zaten bu takımın Elazığspor'a kaybetmesi birçok otoriteyi yanılttı biliyorsun. Herkes Etimesgut'tan galibiyet bekliyordu, biz de dahil. Ee, güzel bir maç olacak. İki takım da gol atabilir bana göre ama sonuç anlamında bir şey söyleyemiyorum. İnşallah güzel bir maç izleyeceğiz.
Bakalım neler olacak. Tarsus İdmanyurdu Mamak Futbol Kulübü maçına geçelim. Mamak karıştı.
Aynen hoca.
Hoca gitti. E, oyuncularla yönetim arasında maddi problemler var.
Ayrıca
Sözleşmelerde değişiklikler, revize olma konuları.
hocaya bile demişler bir milyon T L'ye bırak git diye. Böyle söylenen şeyler var.
Aynen öyle açıklamalar var. Tarsus hafta içinde Kırşehir deplasmanında Atilla Yıldırım gibi bir golcüsü olmamasına rağmen iki sıfır öne geçmeyi başardı ama skoru koruyamadı. Üstünün gollerine engel olamadılar ve sahadan bir puanla ayrıldılar. Ben bu maçta Tarsus'u net favori görüyorum. Eğer Atilla oynarsa zaten kesin kazanır bence Mersin temsilcisi. Bence Tarsus Mamak Futbol Kulübü'nü yener. Mamak'ta bu arada tecrübeli orta saha oyuncusu Salih Sefercik oynamayacak.
Aynen.
Ben Mertcan ve Alperen önderliğinde Tarsus'tan net galibiyet bekliyorum. Sen ne söylersin?
Ben bu karşılaşmada Tarsus tarafındayım. Şimdi Mamak Futbol Kulübü baktığın zaman da lige çok dirençli başladı ve <laughs> iyi başladılar.
İyi başladı aslında. Aynen.
Ama şimdi hoca krizinin olması, ardından oyunculara yapılan işte sözleşmelerde revize olma durumları, isteme durumları biraz takımı karıştıracaktır.
Tabii.
Ben bu karşılaşmada Tarsus'tan galibiyet bekliyorum.
Ben Mamak'tan keskin bir düşüş bekliyorum.
Ee, ben de Mamak'tan düşüş bekliyorum. Ee, zaten ligin yeni başlamasından dolayı bu sonuçta beni şaşırtmıyor hangi takım alırsa alsın. Çünkü her zaman lige başlarken kötü olan takımlar da bir reaksiyon durumuyla başlıyor.
Sürpriz yapabiliyor.
Aynen. O yüzden bu durumlar normal.
Ben Tarsus İdman Yurdu'ndan, Ergün Pembe'nin takımından üç puan bekliyorum.
Ben de o, o düşüncedeyim. Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Kırklarelispor kendi evinde Kırşehir Belediyespor'u ağırlayacak. Kırklarelispor lige müthiş başladı. iki galibiyet, dört beraberlik. Mağlubiyeti yok. Çok zor gol yiyen bir Trakya temsilcisini izliyoruz.
Kırklarelispor var.
Diğer tarafta Kırşehir Belediyespor bu sezona önemli bir yatırım yaparak girdi ama orada da hoca problemi var. Yani Gürses Kılıç Tuzla gibi bir takımda bile yapamadı kadro olarak.
Maalesef.
Burada da hiçbir şey yapamıyor. Hala bu takımda Serhat Mermer on birde çıkıyor. Hangi hoca gelse Serhat oynatıyor ama inanılmaz laubali oynayan bir oyuncu. Ben bu maçta Kırklareli'nin hem sağlam savunmasını hem de Atakan Versel gibi önemli silahlarıyla yine yenilmeyeceğini düşünüyorum. Kırşehir'de de ama üstün çok formda. Ali Kuçik ve Abdülkadir Akyıldız gibi de önemli oyuncuları var hücum hattında. Sence Kırşehir'in hücumu Kırklareli'nin iyi savunmasına bela olabilir mi? Yoksa Kırklareli gene iyi bir hücum hattını bertaraf eder mi? Hani birbirini nötrleyecek bir maç olabilir sanki. Zorlu bir maç. Ben Kırklareli yenilmez diyorum. Senin yorumun ne olur?
Valla benim bu maçla ilgili skor görüşüm de var. Onu da söyleyeceğim. Ben bu maçtan bir birlik bir beraberlik bekliyorum. Yani bir bir gibi bir sonuç bekliyorum. İki takımdan da gol bekliyorum, onu söyleyeyim. Kırşehir'in geçen hafta bence puan kaybetmesi lüks oldu. Bence Kırşehir kazanması gerekiyordu.
Atilla'sız Tarsus'u yenmeliydi.
Aynen. Zaten biz de biliyorsun Kırşehir tarafındaydık biraz daha çok. Daha doğrusu tahmin vermedik diye hatırlıyorum.
Evet.
Yani görüş belirtmedik diye hatırlıyorum ama e, Kırşehir'in yani o maçtan en kötü üç puanla ayrılması gerekiyordu artık. Atilla da yoktu Tarsus'ta biliyorsun.
Aynen.
Ben bu karşılaşmada dediğim gibi bir birlik bir sonuç bekliyorum. İki takımdan gol de bekliyorum. Kırklarelispor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani şöyle bir bir Kırklareli kazanırsa da iki bir kazanır diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Aynen.
Zaten Kırklareli eğer bu maçı kazanırsa ciddi iddialanacak.
Playoff anlamında özellikle.
Aynen.
Vanspor Bodrumspor maçına geçelim. Vanspor Serhat Gülpınar yönetiminde son iki haftada bir, bir birer sıfırlık aldığı iki galibiyetle iyi toparlandı. Önce Sakarya'yı ardından da Karacabey'i mağlup etti.
Direkt rakiplerine mağlup etti Vanspor.
Aynen.
Ciddi galibiyetler bunlar.
Hem de Yaser gibi, Burhan gibi önemli silahlar daha da hazır hale gelmiş durumdalar. Sedat Cengiz çok iyi performans veriyor. Sedat çok iyi bir oyuncu ama biraz kafasında problemler var. Şu açıdan hani rakiple dalaşmayı falan çok seven bir oyuncu. Bunları da zaten törpülerse Vanspor'a çok katkı verecek. Bunu belli etti. Çok yetenekli bir on numara bu lig için. Diğer tarafta Bodrumspor bu sezon kötü bir performans sergiliyor. Sadece bir galibiyet alabildiler. O da Kastamonu'yu ki Kastamonu'yu zaten herkes yeniyor şu anda.
Bir de Timur'un gitmesi zaten hücum anlamında onları çok etkiledi.
Aynen Timur Kosovalı'nın. Gerçi Timur Nevşehir'de de oynayamıyor sakatlığından dolayı.
O sakatlıktan dolayı ama.
Ben bu maçta Vanspor'u çok ağır favori görüyorum. Ben Kara Kobralar'dan net bir galibiyet bekliyorum. Senin yorumun ne olur?
Öncelikle sana şunu soracağım. Sence geçen sezonun rövanş maçı mı maç? Kaybettikleri beş bir maçtan sonra Vanspor ciddi anlamda düşüşe geçmişti.
beş bir mağlup edilen maçı mı diyorsun? Ben Vanspor'un bu maça o mantalitede çıkmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu normal bir maç olarak görüp direkt kazanmak, kazanmak.
Vanspor'un ne mantalitede çıkması lazım biliyor musun? Yok. O maçı düşünsün ama nasıl düşünsün? Geçen sene biz bu o maç için ne demiştik? Vanspor'un üç tane kritik maçı vardı geçen sene.
Pardon yani evet üç tane maçı vardı ama en kolay maç bu maç demiştik. Ardından Ankara Demirspor maçı demiştik. Şey pardon, Ankara Demirspor değil. Ee, Kahramanmaraş deplasmanı demiştik. Ardından da demiştik ki Ankara Demirspor maçı demiştik. En kolay maçta puan kaybetti, yenildi Bodrumspor'a beş bir.
Ankara Demir'i yenmişlerdi iki bir.
Aynen ama o maç son maç olduğu için o maçlardan sonra yani o galibiyetin bir anlamı kalmamıştı.
Kalmadı.
Vanspor'un o yüzden o maçı düşünmesi lazım. Şunu düşünmesi lazım. Diyecek ki bizim geçen sene kağıt üstünde bu maç en kolay maçımızdı. Kazanacağımız bir maçtı. Biz bu maçta beş bir kaybettik. Taraftarla dalaştık. Kavga durumu oldu. Takım karıştı.
Oyuncular birbirine girdi.
Takım karıştı.
Saha içinde.
Playoff'tan uzaklaştı Vanspor biliyorsun. Hatta biz ne dedik o maçtan sonra?
Aynen.
Vanspor'un bize göre iddiası kalmadı playoff yolunda demiştik. O yüzden Vanspor'un bu maça çok iyi hazırlanması lazım. Rehavete kapılmaması lazım. Maçı da kazanması lazım. Eğer Vanspor maçı kazanırsa şampiyonluk yolunda iddialı bir duruma gelecek.
Tabii. İddialı hale geliyor direkt.
Ee, Vanspor o yüzden bu maçı ne yapıp edip kazanması gerekiyor ki Vanspor'un bir de biliyorsun şu anda on puanı değil on bir puanı var. on dört puan yapacaklar. Ee, ve iddialı duruma gelecekler ki dediğin gibi Yasel'le e, Burhan da takıma yavaş yavaş ısınıyorlar.
Burhan da.
Vanspor'un önü açık olacak, öyle söyleyeyim sana.
Bir de şöyle bir durum var. Vanspor şimdi Sakarya ve Karacabey'i yenerek okyanusları geçti. Bodrum Dere. Bodrum'a karşı bir hata yaparlarsa derede boğulmuş olacaklar.
Ona işte ona vurgu yap. Geçen sene yaptılar bu hatayı.
Ben Vanspor'un net bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ben de Vanspor'dan galibiyet bekliyorum.
Son olarak da Sakaryaspor Sivas Belediyespor maçına geçelim. Sakaryaspor hafta içi Pazarspor'u iki bir yenerek bir nefes aldı ama oynanan futbol gene tatmin etmedi.
Aynen.
Çok iyi bir kadro var Sakaryaspor'un elinde ama İsmail Ertekin futbol oynama, oynatmamaya and içmiş durumda takımına. Sivas Belediyespor ise Karabük'ü yenerek ilk galibiyetini aldı ama o maç ölçü değil. Ki ilk yarıyı Karabük önde kapattı. Bu bile Sivas Belediyespor'un ne kadar vahim durumda olduğunu gösteriyor. Yani bunu bir Sivaslı olarak söylüyorum ben. Ben Sakaryaspor'u bu maçta çok ağır favori görüyorum. Bir de Sakaryaspor'un böyle maçlarda çift forvet oynaması lazım. Geçen maçta Ali Özgün seksen yedide çıktı, Berk İsmail girdi seksen yedide.
Hı hı.
İki oyuncu on bir başlayabilir çok rahatlıkla. Sivas Belediye'nin gücü yok yani. Pazarspor'a karşı da çift forvetle çıkabilirdi bu takım. Bence İsmail Hoca çok korkak oynatıyor. Sakarya bu maçı bir şekilde kazanır. Senin yorumun ne olur?
Valla ben senin kadar ağır favori demiyorum ama ben de Sakaryaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Çünkü İsmail Ertekin takım başında olduğu sürece bu takımın hiçbir maçta favori olma durumu yok. Rahat bir şekilde. Yani çünkü İsmail Ertekin bu takımı e, nasıl diyeyim sana, kilitleyen bir hoca. Dediğin gibi çift forvet oynatması lazım. Oynatmıyor. Bir de Sivas Belediyespor şu anda belki çalkantılı gidiyor ama yani kötü durumda da değil çok fazla. Zaten bu takım şu anda hem hücum anlamında üreten bir takım.
Ama dört golü Karabük'e attılar yani, üretken diyorsun da.
Tamam da yani sonuçta Sivas Belediyespor geçen sene üreten bir takımdı ve bu sene de oynadığı maçlara baktığın zaman da çok kolay maçlar oynamadı. Yani kaybetmesi gereken maçlarda zaten belliydi ve o maçlarda puan kayıpları yaşadılar. Ben Sakaryaspor'un kazanacağını düşünüyorum ama çok favori olarak görmüyorum ki. Sakaryaspor Pazarspor'a zor kazandı. Sivas Belediyespor e, Pazarspor'dan daha iyi bir takım. Kötü bir takım değil.
Bence Pazar Sivas'tan daha iyi takım. dört iki yendiği maçta bunu gösterdi Sivas'ı.
Vallahi bilmiyorum. O maçta biliyorsun üç sıfırdan üç ikiye geldi bir anda. Dönecekken Pazarspor dört ikiye getirmişti.
Ben bu maçta Sakaryaspor'un kazanmasını bekliyorum ama puan kaybı yaşanırsa hiç şaşırmasın Sakaryaspor taraftarı.
Bakalım neler olacak. Ağzına sağlık. Tüm maçları konuştuk.
Hı hı.
Kapatmadan önce izleyicilerimize, taraftarlara mesajlarım var mı?
Öncelikle yine beşinci haftada kazanan bütün takımları tebrik ediyoruz.
altıncı haftada.
Pardon, altıncı haftada kazanan bütün takımları tebrik ediyoruz. yedinci haftada oynanılacak maçlarda da tüm takımlara başarılar diliyoruz. İzleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorum bekliyoruz.
Son olarak da tüm izleyicilerden sosyal medya hesaplarımıza öncelikle Instagram, ardından da Facebook ve Twitter'dan bizleri takip etmenizi öneriyoruz. Herkese de iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda ikincilik kırmızı grupta yedinci haftada oynanacak maçların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.